Evet. Evet Kerem Bey. Buldun mu asansör? Ha nerede? <laughs> Oğlum bu binada yoktur ya. Var mıdır sence? 3 katlı bina da olmaz ya. 3-4 katlı. Yani bunun zaten bir katı şeyle çıkıyor böyle rampayla. Nereden buldun burayı? Açık açık.
Asansör var mı?
Bir bakalım. Gel bırak bakayım hadi.
Aha var.
Aha vallahi varmış. Gerçekten varmış Kerem.
İç kapısı var mı ona bir bakalım.
Onu bilmiyorum bak ben de bilmiyorum. Ama bu bina yeşil etiketliymiş.
İç kapısı var.
Muhtemelen iç kapısı vardı. Evet var var.
Kapıyı aynı çarşıdaki asansör gibi.
Küçük bayağı kaldı. Ya bence bir yerden söküp getirmişler gibi. Bina çünkü o kadar eski değil.
Aynen o kadar da eski değilmiş.
Ama şey asansör ciddi şey yani böyle yeni değil.
Biraz aynen asansör içi
Yani içi yenilenmiş ama kapıları mapıları sökme bunun ya. Çünkü böyle fırın boyalı şeyler böyle eski fırın.
kapıları mapıları sökmüşler.
Evet bence bunlar gelmiş.
Aa bak şu şey farklı.
Hibrit asansör diyoruz o zaman biz buna. Yarısı yeni yarısı eski.
Heh. Bak şunda mavi çıkıyor, şunda kırmızı.
Ha, şeyler farklıymış.
Evet. Ve Zenix asansörü.
Peki.
Aynı çarşıdaki asansör ya.
Ya aynı ona benziyor bence de. Ama ben burada çıkmaz diyordum biliyor musun?
Yani.
İyi buldun. Tamam.
Şimdi diğerine.
Hangisine bakalım? Oğlum o da aynıdır ama ya. Evet.
Aynı olsa da yine de peki.
Aynı olsa da bakalım mı? Yine iyi yapmışlar asansör.
Kapılar hep açık.
Hep aynı site oğlum burası. Aynıdır ama. Olsun mu? Ya hadi peki olsun o zaman. Aha, kapı kapalı. Bunu da bulamadık. Zile basmıyoruz değil mi Kerem? Basmıyoruz. Kimseyi rahatsız etmiyoruz. Açıksa gireriz. Açık değilse bırakırız. Aha vallahi onu da açtı. Dur geldim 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 geldim. Evet. Burasında da var mı bakalım?
Var var.
Aha, ne kadar dar bir yer.
Aa burası birazcık daha da değişik.
Değişik burası da. Etiket mavi etiket mi? Yeşil mi? Mavi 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 etiket.
Mavi mavi.
Aha, kaldık burada.
Kaldık mı?
Kalmadık.
Yok. Açabiliriz.
Oğlum asansörlerin birinde kalacağız herhalde ya. Birlikte. En çok onu merak ediyorlar biliyor musun? Kerem'le birlikte kaldınız mı asansörde dediler. Kalmadım daha.
Yani şey demeyin ha. Kalın demeyin. Hasan.
Kalın demeyin. Kalırız sonra o kötü olur. Evet bu da kırmızı.
Yine şey bir asansör. Kerem.
Efendim?
Lan dedikleri tuttu herhalde, kaldık herhalde.
Yok ya.
Ha yok, çıktı. Ama ne kadar hafif hareket ediyor. Gerçekten bravo.
Aynen.
Hiç hissettirmiyor.
Hmm. Aha.
Ha, kaldı.
Açılsana be kapı, açılsana.
<laughs> Kaldı la kolum herhalde.
Biz
Yok tamam, açıldı.
bazıları kaldık sanıyor ha.
Ya biz yürüyerek inelim. Gel bunda ben çok güvenmedim yine buna. İyi gidiyor.
Aynen.
Gerçekten çok iyi ama. Ne bilmiyorum.
Asansör iyi de böyle hissetmiyorsun.
Hissetmiyorsun evet.
Yani yeni bir bina da değil, eski.
Yani hani binanın tipinden dolayı asansöre güvenmedik çok. Yoksa aslında asansör iyi.
Çünkü sevmedim de az önceki sevdim.
Aynen.
Bunu pek beğenmedim ben.
Hadi yemeğimizi alalım gidelim artık değil mi?
Hı.
Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. El salla. Evet bu da başka bir...
Burası biraz yeniymiş.
Aa, düştüm. Şeyden düşüyordum.
Bunun da iç kapısı vardır bence.
Bence de vardır mavi etiketini.
Baksana şeyi yenilemişler.
Yenilemişler evet, panel yenilenmiş.
Aynı Almela'daki asansör gibi de şey aynı değil.
Evet.
Ama yine de çok da yeni denilemez.
Yani. Çok hakikaten bu şey değil, bu bina eski ama bu da eski.
Aynen.
Arkadaşlar artık biz iç kapısı asansör bulmakta çok zorlanıyoruz. Hani eğer iç kapısı asansör tavsiyeleriniz varsa olan binaların adresleri, konumları.
Aynen. Aynen. Mesela bir tanesi yorumda yazmış, bizim apartmanımızın iç kapısı yok asansöründe, öyle diyor.
Evet. Evet öyle diyor. Biz mesela o tür yerleri görmek istiyoruz.
Aynen.
Ama tabii mesafe de yok. Şimdi aha.
Ay.
Kerem vallahi bu sefer kalacağız ya.
Yok yok, kalmaz.
Kalmayalım mı?
Kalmaz kalmaz.
Ben korktum ama öyle nasıl sarsıldı?
Aynen sarsılıyor. Bir sarsıldı var ya.
Vallahi fena sarsıldı.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Merdivenle iniyoruz.
<laughs> Merdivenle. Evet, çok böyle sarsıldık mı arkadaşlar? Biz merdivenle inmeyi tercih ediyoruz.
Aynen.
Çünkü sonuçta makine bu. Güvenli de değilse.
Mesela bir tane videomuzun asansöründe şey sarsıldı.
Evet.
O video şu an gösteriyoruz.
Evet.
Çok da sarsıldı bayağı bir.
Aynen sarsıldı. Evet, bunları da editleyip bugün atalım değil mi? Kapanmanın son günü.
Aynen. Bu Maraş'taki son asansörlerimiz.
Yani
Sonra korona bitince İstanbul'dakine geçelim.
İstanbul'dakilere çekeceğiz. Yurt dışında iyi düşündüklerimiz var.
İstanbul'da bir sürü eski asansörler var.
Bakalım nasıl yapacağız.